Tarihte bazı isimler zaferleriyle anılır. Eliot Ness onlardan biriydi. Dokunulmazlar olarak bilinen efsanevi ekibiyle Amerika'nın en büyük gangsteri Al Capone'u demir parmaklıklar ardına göndermiş, halkın gözünde bir adalet sembolü olmuştu. bin dokuz yüz otuz beşte Cleveland şehri bu yaşayan efsaneyi kamu güvenliği direktörü olarak göreve getirdiğinde herkes şehrin suçtan ve yolsuzluktan temizleneceğine inanıyordu. Ama kimse Ness'in karşılaşacağı kabusun mafya babalarından bile daha karanlık, daha ilkel ve daha akıl almaz olduğunu tahmin edemezdi. Bu, bir şehrin sanayi dumanları altında gizlenen, kurbanlarını bir kasap gibi parçalara ayıran ve tarihin en büyük dedektifini bile çaresiz bırakan bir hayaletin dosyası. Cleveland'ın Deli Kasabı. Her şey, Cleveland'ı ikiye bölen demiryolu hattının geçtiği, sefaletin ve umutsuzluğun kol gezdiği Kingsbury Run'da başladı. Burası, fabrikaların zehirli atıklarını boşalttığı, büyük buhrandan kaçan evsizlerin ve kimsesizlerin karton kutulardan ve tenekelerden derme çatma barakalarda yaşadığı bir hobo ormanıydı. Eylül bin dokuz yüz otuz beşte iki genç oğlan çalılıkların arasında korkunç bir şey buldu. Vücudunun alt kısmı parçalanmış, çıplak bir erkek cesedi. Başlangıçta bu, sefalet içindeki bir bölgede işlenmiş sıradan bir cinayet gibi görüldü. Ancak birkaç hafta sonra aynı bölgede bir başka başsız ceset daha bulununca polis bir seri katille karşı karşıya olduğunu anladı. Katilin yöntemi tecrübeli dedektiflerin bile midesini bulandıracak kadar vahşiydi. Kurbanlarını her zaman başlarını keserek öldürüyordu. Ardından inanılmaz bir soğukkanlılık ve cerrahi bir ustalıkla vücutlarını parçalara ayırıyordu. Cesetler genellikle kanı tamamen akıtılmış halde bulunuyordu. Bu da cinayetlerin başka bir yerde katilin laboratuvar adını verdikleri gizli bir sığınağında işlendiğini gösteriyordu. Kurbanlar kimsenin arayıp sormayacağı toplumun dışına itilmiş kişilerdi. Kasap avını kusursuz bir şekilde seçiyordu. Eliot Ness, Cleveland'a geldiğinde bu cinayetler çoktan başlamıştı. Ness tüm gücünü şehrin yozlaşmış polis teşkilatını temizlemeye ve mafya bağlantılı kumarhaneleri kapatmaya harcıyordu. Ancak kasap adeta Ness'in otoritesine meydan okuyordu. bin dokuz yüz otuz altı yazında yeni ve korkunç bir ceset tam da Ness'in çalıştığı belediye binasının karşısında herkesin görebileceği bir yere bırakıldı. Mesaj açıktı. Şehrin yeni şerifi bile beni durduramaz. Bu, davayı Eliot Ness için kişisel bir saplantı haline getirdi. Tüm imkanlarını bu hayaleti yakalamak için seferber etti. Ne Soruşturma yüzlerce kişiye uzandı. Ama tüm oklar tek bir adamı işaret ediyordu. Doktor Francis Sweeney. Sweeney, iki metrelik boyu, karizması ve zekasıyla tanınan bir cerrahtı. Ancak aynı zamanda karanlık bir tarafı vardı. Birinci Dünya Savaşı'nda bir sahra hastanesinde görev yapmış, sayısız amputasyon gerçekleştirmişti. Bu kurbanlardaki cerrahi kesikleri açıklıyordu. Alkol sorunu vardı ve alkol aldığında kişiliği tamamen değişiyordu. Üstelik kuzeni Martin L. Sweeney güçlü bir kongre üyesiydi ve bu da ona dokunulmazlık sağlıyordu. Eliot Ness, Sweeney'den o kadar şüpheleniyordu ki onu haftalarca bir otel odasında resmi kayıtlara geçmeyen sorgulara tabi tuttu. Ness, anılarında Sweeney'nin bu sorgularda kendisiyle adeta kedi fare oyunu oynadığını yazacaktı. Sweeney, yalan makinesi testine girdi ve testi yapan uzmana göre makineyi kandırmaya çalışan en zeki adamdı ama testi geçemedi. Ancak o dönemde yalan makinesi delil olarak kabul edilmiyordu. Ness'in elinde şüpheden başka bir şey yoktu. Cinayetler devam ediyor, halkın paniği artıyor ve basın Ness'i beceriksizlikle suçluyordu. Üzerindeki baskıdan bunalan ve çaresiz kalan Eliot Ness, kariyerinin en tartışmalı kararını verdi. on sekiz Ağustos bin dokuz yüz otuz sekizde yüzlerce polise emir vererek Kingsbury Run'daki tüm derme çatma barakaları ve evleri ateşe verdi. Gerekçesi katilin avlanma sahasını ve potansiyel kurban havuzunu yok etmekti. Ancak bu eylem evsiz ve masum insanlara karşı yapılmış bir zulüm olarak görüldü ve Ness'e karşı büyük bir kamuoyu tepkisi oluştu. Kingsbury Run'daki o büyük yangından sonra kasabın cinayetleri aniden kesildi. Tıpkı başladığı gibi bir anda sona erdi. Doktor Sweeney ise üzerindeki baskı artınca kendisini gönüllü olarak bir akıl hastanesine kapattı ve ölene dek oradan çıkmadı. Hatta hastaneden Eliot Ness'e alaycı kartpostallar göndermeye devam etti. Katil o muydu? Belki de. Ama kanıtlanamadı. Cleveland'ın deli kasabı asla yakalanamadı. Bu dosya, Al Capone'u deviren efsanevi dedektif Eliot Ness'in en büyük başarısızlığı ve kariyerinin sonu oldu. Şehirden yenilmiş bir adam olarak ayrıldı.
Bu dava bize bazen canavarların en parlak kahramanları bile yenebileceğini gösteren tüyler ürpertici bir hatırlatmadır. Sizce katil, Ness'in burnunun dibindeki o zeki doktor muydu yoksa bambaşka bir hayalet miydi? Teorilerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Bir sonraki dosyada görüşmek üzere, kanalımıza abone olmayı unutmayın.